Survivor'da bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Acun Ilıcalı hangi yarışmacıyı fena rezil etti? Bakın bu haftanın üçüncü kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da haftaya bir birleşme partisi izleyeceğiz. Ve yarışmacıların da söylemiş olduğu üzere onlar için bu birleşme partisi çok önemli. Ve tam kadro birleşmeye katılmak istiyorlar. Zaten iki takımda da çok fazla elenecek isim kalmadı aslında. Mesela kırmızı takımdaki kadınların çoğu birbirini seviyor. Mesela Aycan'la Asena kavga etse bile Aycan'la Sema'nın arası çok iyi. E Sema'yla da Asena'nın arası çok iyi. Durum böyle olunca da gerçekten gözden çıkarılacak isim sayısı bayağı bir azaldı. Bu yüzden yarışmacılar dokunulmazlık oyunlarında ellerinden gelenin bile fazlasını veriyorlar. Bunu dünkü oyunlarda zaten gördük. İlk ve ikinci dokunulmazlıklarda yarışmacılar birbirlerini parçaladılar ve kazanabilmek için gerçekten her şeylerini ortaya koydular. Bu haftanın üçüncü dokunulmazlığı da tam olarak öyle oldu. Ve yarışmacılar kan, ter, gözyaşı dökerek ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını kazanan takım net bir şekilde maviler olacak. Çünkü hem potaya sokabilecekleri bir isim kalmadı, hem de mavi takımda Poyraz ve Batuhan gerçeği var. Bu ikili ne kadar birbirlerini sevmeyip hasım olsalar bile birlikte sırt sırta verip sürekli olarak yarışmaları çözüyorlar ve takımların kazanmasındaki en büyük etkenler oluyorlar. Ve üçüncü dokunulmazlıkla ne kadar beraber hareket ettiklerini ve takımı birlikte kazandırdıklarını tekrardan şahit olacağız. Arkadaşım sen Batuhan ve Poyraz'ın yakın arkadaş olmalarını ve birlikte finale oturmalarını ister misin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.